Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik lastikli çarşaf dikimini göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kesime geçmeden önce yatakta ölçü nasıl alınır onu da gösterelim. Yatağın ölçüsünü alırken boyunun ölçüsünü alıyoruz. Benim yapacağım yatağın boyu bir doksan. Yatağın eninin ölçüsünü de alıyorum. Yapacağım çalışmada yatak eni doksan, boy olarak bir doksan, en olarak doksan santim. Kulak paylarını belirlemek için de yatak yüksekliğine bakıyoruz. Yatak yüksekliği de on beş santim. on beş santim kulak payı direkt almıyoruz. En az katlamalar için beş santim pay bırakıyoruz. Ekstra bir pay ekleme yapıyoruz. Eğer yatağın altına da kalmasını isterseniz ekstra pay olarak on santim verebilirsiniz. Ben bu çalışmada on beş santim yüksekliğin üzerine on santim de pay vereceğim. Kulak paylarını yirmi beş olarak belirliyorum. Yatakta ölçümüzü aldıktan sonra kağıt üzerinde de ifade etmek istiyorum. Daha net anlaşılması için yatağımızın boyu yüz doksan yani bir doksan, en olarak da doksan santimdi. Bir de kulak payları ekleyeceğiz. Kulak paylarını da neye göre belirliyorduk? Kulak paylarını da yatak yüksekliğine göre ayarlama yapıyoruz. Yatak yüksekliğimiz on beş santim artı on santim daha ekleme yapıyorum. yirmi beş santim kulak paylarını belirliyorum. yirmi santim de alabilirsiniz. Dikiş payı sadece eklemiş olursunuz. Dikiş payı ekliyorum. Bir de beş santim de yatağın alt tarafına kalmasını istiyorum. Daha da fazla kalmasını isterseniz daha da yükseltebilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Kulak paylarını da belirledikten sonra yirmi beş olarak kulak paylarını belirledim. Boya her iki taraftan yirmi beş yirmi beş daha toplamda elli santim. Ene de her iki taraftan yirmi beş yirmi beş santim ekleme yapıyoruz. Toplamda elli santim. Ene ve boya kulak paylarını elli santim ekleme yapıyoruz ve kumaş ölçümüzü bu şekilde buluyoruz. Normalde kumaş enleri iki kırk oluyor. Genelde farklı enlerde olan kumaşlar da var. bir altmış, iki seksen, iki elli farklı şekillerde kumaş enleri de var ama ortalama olarak genelde her yerde rahatlıkla bulabileceğiniz iki kırklık kumaşlar. Enleri bu şekilde olanlar. Burada benim zaten boya gerekli kumaşım iki kırktı. iki kırk kumaşın enini direkt boy olarak yapıyorum. Almam gereken kumaş boyu ise yüz kırk, yüz kırk santim. iki kırklık enli kumaştan aldığım zaman bana yeterli gelecektir. Ama bu benim bu yatak ölçüleri dahilinde. Sizin farklı ölçülerde olur, farklı şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Zaten ölçü nasıl alınır, eklemeler nasıl yapılır anlattım. Hatta son yayınladığım çift kişilik çarşafta da anlatmış oldum. O videoya da bakabilirsiniz. Link bırakırım, çift kişiliğine de bakabilirsiniz. Ölçüler bu şekilde oluyor. Şu ortadaki dikdörtgen kısım bizim yatak. Bunlar da kulak paylarını ekstra verdiğimiz kumaşlar. İsterseniz tek tek kulakları da kesebilirsiniz. Şu şekilde buradan belirlersiniz, kesebilirsiniz. Dört kat şeklinde de yapabilirsiniz. Kumaş fazla olduğu için, büyük olduğu için bu kadar net gözükmeyecek ama kağıdı kumaş olarak düşünebiliriz. Bunu önce bir katlıyorum. Şu şekilde. Katladım. Bir daha katlıyorum. Bu katlamalar kumaşta da düzgün bir şekilde olması gerekiyor. Dört kat şeklinde katlamış olduk. Kulak kısımlarını yirmi beş olarak belirtmiştik. Şu şekilde çizilmemiş kısımdan gösteriyorum daha net anlaşılması için. yirmi beş, yirmi beş. Dördünü de bu şekilde de kesebilirsiniz. Tek kulak şeklinde de kesebilirsiniz. Tek tek dördünü ayrı şekilde kesebilirsiniz. Bunu diğerlerine de yerleştirerek bu şekilde de çıkan parçayı kesebilirsiniz. En basit yöntemi dörde katlayıp dördünü bir şekilde çıkarmak. Kesimimiz bundan ibaret. Kumaşımızı açtığımızda şu şekilde kulaklarını kesmiş oluyoruz. Şuradaki kulak paylarını, komşu kulakları birbirine ekliyoruz, dikiyoruz ve çarşafımız şekillenmiş oluyor. Şimdi kumaşta kesime geçelim. Kağıttaki gibi kumaşımı öncelikle iki kat yapıyorum. Güzel bir şekilde katlıyorum.
Ve bir daha katlama yapıyorum. Şu uç kısımları bir tutarak düzgün bir şekilde katlama yapıyorum. Köşe kısmını şu tarafa doğru getiriyorum. Kesimde rahat olması için. bir, iki, üç, dört. Kumaşımızı dört kat yaptık. Bizim kulak paylarımız yirmi beş santimdi. Bu kısımdan yirmi beş yukarı, yirmi beş bu tarafa kare bir şekilde şekil elde edip çıkaracağız. Buradan yirmi beş santim alıyoruz. Buradan da yirmi beş santimi alıyoruz. Ölçümüzü belirledikten sonra kare şeklini oluşturuyoruz. yirmi beşe yirmi beş. Kulak kısmını ayarladıktan sonra şöyle birer santimde dikiş payı iç kısmı bırakıyorum. Çizimi ayarladıktan sonra şu ilk yirmi beşlik kısımdan değil de bir santim içeri doğru çizdik. Bu kısım çizerek gösteriyorum anlaşılması için. Dikiş payı bırakıyorum. Bu kısımdan kesiyorum. dört tane kulağı kesmiş olduk. Şimdi makinede şu kısımların dikişini ve overlock dikişini temizlemesini yapıyoruz. Dikişini ve temizlemesini yaptık. Şimdi diğer köşeleri de bitiriyorum. Köşe kısımların dikimi bittikten sonra lastik geçirmeye geçiyoruz.
Lastik geçirmeyi farklı şekillerde yapabiliriz. Ben kanal yaparak tercih ediyorum. Çünkü lastik gevşediği zaman kanalın içinden lastiği çıkarıp yenisini takabiliriz. Bu avantaj oluyor. İsterseniz geniş lastik kullanıp kenarları overlock çekersiniz. Şu şekilde yerleştirirsiniz. Üzerine getirerek bu şekilde dikip içinden lastiği çektirerek dikebilirsiniz. Bunda gevşediği zaman sökülerek ancak lastik çıkar. O yüzden ben bunu tercih etmiyorum. Ben şöyle bir kanal yapıyorum. Bir daha katlama yapıyorum. İsterseniz bunu da tek katlayabilirsiniz. Overlock çekip şöyle yapıp içinden lastiği geçirebilirsiniz. Ben şöyle bir katlama yapıyorum. Bir daha katlama yapıyorum. İçinden lastiği geçiriyorum. Firket iğne yardımıyla. Yapacağınız genişlik içinden lastiğin geçmesini sağlaması kadar yeterli geliyor. Firket iğnenin geçeceği kadar yeterli oluyor. Bir önceki çalışmada yuvarlak lastik tercih etmiştim. Bunda da bu lastiği tercih edeceğim. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kanal yapıyorum. Bütün devreyi yapıyorum. Küçük bir kısım lastik geçirmek için bırakıyorum. Lastik geçirmek için bir kısım bırakıyorum. Lastik ölçüsünü çarşafın tüm devresinin yarısı kadar lastik alıyoruz. Bu çarşaf için iki metre seksen santim yeterli geliyor. Çarşaflarda basit yöntemde şu şekilde alabiliriz. Eni ve boyu kadar lastik alabiliriz. Bu şekilde de ölçerek yapabilirsiniz. Bıraktığımız boşluktan geçiriyoruz. Lastiği geçirdikten sonra şöyle üst üste yerleştirerek dikişini yapıyorum. Diktikten sonra içeri doğru yerleştiriyorum. Dengeli bir şekilde büzgüyü dağıtıyorum. Açıklık bıraktığım geçirmek için kısmı da dikiyorum. Çarşafımızı tamamlamış olduk. Lastik dikimini de bitirmiş olduk. Ayrıca kumaşları dikmeden önce yıkarsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Çekme olanağını ortadan kaldırmış olursunuz. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.